Merhabalar arkadaşlar. Tekrar bir videoda karşınızdayım. Ee, önceden yaptığım videoya bir yorum gelmişti. Bir arkadaşımız İsviçre'deki kendini savunmayla ilgili düzenlemenin nasıl olduğunu merak etmişti. Ben de bir video çekerim demişim ama unutmuşum. Aradan da bayağı zaman geçmiş. Şimdi yorumu tekrar görünce hatırladım. Biraz da baktım. Sonuçta ben hukukçu değilim yani. Ee, nasılmış diye bakıp kısa bir video çekeyim diye e, karşınıza geldim. Ee, şimdi özetleyecek olursak İsviçre'de kendini savunma ile ilgili hakkınız size fiziki bir saldırı yapılıyorsa yapılan saldırı ölçeğinde ve saldırı geçinceye kadar kendinizi koruma amaçlı diye özetleyebiliriz. Bu İsviçre'deki silah sahibi olma ile ilgili yasayı anlattığım bir videom vardı. Orada da hatırlıyorsanız İsviçre'de e, sivillerin silah taşıması hemen hemen imkansız. Silah sahibi olmak için gerekli ruhsat e, başvurusu yaparken de formda silah sahibi olma sebebinin sportif veya koleksiyon amacı haricinde olup olmadığını soruyor. Eğer siz oraya kendimi savunmak için silah almak istiyorum derseniz e, yani muhtemelen polis sizle bir görüşür, yani niye kendini güvende hissetmiyorsun diye. Ee, ve bu sebepten ruhsat alamazsınız. Yani çok büyük ihtimal. Yani burada silah sahibi olmak Avrupa'nın diğer ülkelerine göre rahat olsa da silah sahibi olma sebebi sportif, yani atıcılık sporuyla uğraşıyor olmak veyahut da e, koleksiyon yapmak, yani kendini savunmak amaçlı silah sahibi olunmuyor e, İsviçre'de. E, kendini savunmayla ilgili konuya devam edecek olursak bazı örnekler üstünden gidersem daha rahat anlaşılır diye düşünüyorum. Mesela biri sizin bileğinizi tutarsa, bileğinizi tutup sizi bir yere çekiştirmeye çalışırsa siz de onun bileğini tutabilirsiniz. Yani eğer bileğinizi tutan bir insana size herhangi bir yumruk ya da tekme darbesi de bulunmuyorsa siz ona yumruk veya tekme atamazsınız. Bileğinizi tutan adama yumruk atarsanız onun size uyguladığı şiddetten daha fazla şiddet uygulamış olursunuz ve e, bu bir suç. Veyahut da e, size bir insan e, yumrukla saldırıyorsa siz de ona yumrukla karşılık verebilirsiniz. Ama adam size yaptığı saldırıyı bıraktığı an sizin de ona karşı yaptığınız e, şeyi, e, güç kullanmayı bırakmanız gerekiyor.
E, eğer bırakmazsanız, yani e, adam size yumrukla saldırdı, siz de adama yumruk attınız, adam düştü, siz tepesine bindiniz, yumruklamaya devam ediyorsunuz. Bu sefer saldırgan konumuna siz geçersiniz ve e, buna karşı, bunun karşılığında da ceza e, alabilirsiniz. Veyahut da e, biri arkadan geldi, size bir şaplak attı, kaçtı mesela. E, siz onu kovalayıp siz de ona bir şaplak atamazsınız. Çünkü kaçmış olması demek size uyguladığı saldırıyı bitirmiş olduğu anlamına geliyor ve sizin de artık zarar görme e, ihtimalinizin ortadan kalktığı, yani riskin ortadan kalktığı anlamına geldiği için sizin yapmanız gereken şey polisi arayıp işte böyle böyle bir adam bana arkadan vurdu, ben bundan şikayetçiyim demek. Polisin onu yakalayıp sizin e, hukuki haklarınızı almanızı e, sağlaması gerekiyor. Yani kendi güvenliğinizi ya da vatandaş güvenliğini devlet polise tamamen devretmiş durumda. Veyahut da e, gece uyandınız, evinize bir hırsız girmiş, göz göze geldiniz. Adamı çekip vuramazsınız. Eğer adam size silahla saldırmışsa ancak karşılık verebilirsiniz. Eğer siz adamı vurursanız ölürse cinayetten yargılanırsınız. Yaralarsanız da adamın bütün hastane ve sağlık masraflarını e, karşılamanız gerekir. Sadece yasa diyor ki e, canınızı veya malınızı korumak için gereğinden fazla bir şiddet uyguluyorsanız e, mahkeme size hafifletici e, cezada hafifletme yapabilir. Yani yapacağı garanti değil. Yani e, hırsızı gördünüz, adamın elinde sopa var, çektiniz, vurdunuz, adam öldü. Belki size adam, yani mahkeme normal bir cinayetten alacağınız cezadan daha düşük bir ceza verebilir. Ama vereceği garanti değil. Bu şekilde hani biraz daha Türkiye'deki yasalara da sanırım benziyor. Kendi aktif olarak kendinizin güvenliği sağlama ile ilgili bir hakkınız yok. Güvenliğinizin sağlaması polise devredilmiş durumda. Evet. Konuyla ilgili sorularınız varsa tekrardan biraz bakıp açıklamaya çalışırım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere.